Inspofy'dan herkese merhabalar. Twitter takipçi satın alarak tweetlerinizin daha fazla kullanıcıya ulaşmasını ister misiniz? Kim istemez ki dediğinizi duyar gibiyim. O zaman popüler bir profil imajı sergilemek için hemen Twitter takipçi hizmetimizden faydalanın. Twitter takipçi siparişi nasıl verilir? Örnek olarak gösterelim. Öncelikle buradan hazır paketlerden birini seçebilirsiniz. Kullanıcı adını giriyorum. Miktarı girelim. Sepete ekle diyorum. Sepete git. Sağ aşağıda bulunan devam butonuna tıklıyorum. Burada üç tane ödeme yöntemi bulunuyor. Bunlardan kendinize uygunu seçebilirsiniz. Ben Shopier üzerinden devam ediyorum. Devam diyelim. Burada benden istenilen tüm bilgileri girerek ödeme adımına ilerliyorum. Ödeme adımının tamamlanmasıyla birlikte siparişiniz anlık olarak yüklenmeye başlar. Siparişiniz hakkında daha fazla bilgi için sitemizde bulunan WhatsApp destek hattından kolayca ulaşabilirsiniz.